Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet. Aynı zamanda şu anda sosyal
Kuşlar gelir yer.
Abi şuna bir
Karda eğer bir araya geliyorsak kar topuna tamam dememiz lazım. Kar topunu, karın üzerindeki yürümeyi hep birlikte olalım diye program yapmış Cumhuriyet Başkan.
Boyuna girince kötü oluyor. Ben de şey sevmiyorum maske falan kullanmayı.
Ee, tabii ki bizler de o güzel, hem de baksanıza güneşin güzel, hem kar var hem güneş var. Bu muhteşem güzel günde bereketi, kar yılı bereket yılı derler. E, karımız geldi ve inşallah toprakla buluşacak, suyla buluşacak, ürünlerimiz, bereketimiz, e, tarımımız güçlenecek inşallah. Ellerinden gelen tüm gayreti ve çabayı sarf ettiler. Bu işlerini bu çalışkanlıkla yaptıktan sonra da bir de karın keyfini çıkarmak lazım. Maşallah.
Ee, doğal olarak çok mutluyuz. Ee, çok da güzel bir organizasyon oldu. Öncesinden biraz terlettik arkadaşlarımızı ama e, tatlı bir yürüyüş oldu.
Ha, yürüyüş.
E, İnşallah şimdi de e, sizlerden de e, sizin de dün bize böyle e, pas attığınız balık ekmeği hep birlikte burada e, gelen misafirlerimizle birlikte ikram edeceğiz, yiyeceğiz inşallah.
İnşallah. Tabii balık e, herkese afiyet olsun. Ee, özellikle bugün balık gündem olacak diye tahmin ediyorum. Ee, e, biz milletimizle beraber önce onların zor günlerinde, dar günlerinde, sıkıntılı günlerinde yanında olmamız lazım. Deprem olduğunda biz bir saat sonra Doğan yoldaydık, Pötürge'deydik. Ve tabii kar topları da gelmeye devam ediyor. Yangın olduğunda biz ta Muğla'ya, adı Antalya'ya bölgelerimize gittik ve vatandaşımızla milletimizle iç içeydik. Hiç aklımıza yemek yemekte, balık yemekte gelmiyordu. Ama maalesef e, AK Partili belediyelerimizin göstermiş olduğu başarıyı göstermeyen yerel yönetimler, C H P'li yönetimler vardı. Bu bize üzüntü veriyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, vatandaşlarımızın kar içerisinde mahsur kaldığı anları bir tarafa bırakarak e, balık yemek üzere milletimizden habersiz ki öncesinde inkar eden ve e, bu bir ay önce çekilen fotoğraflar denildiği bir dönemde e, doğru olduğu, e, gitmeden yolların temizlendiği, üç saat yemekte olduğu, biz hiç kimsenin yemek yemesine karışmıyoruz. Tabii ki isteyen yemeğini yiyebilir ama o zor günlerde biz hiç yemek aklımıza gelmeyen dönemlerde e, Sarıyer'de balık keyfi yapılması milletimizin çok dikkatini çekmiştir. Onun ötesinde desek çıkılsa densek evet yendi, buna da amenna. Ama biz C H P'nin yalanlarına çok artık alıştık. Bu fotoğraf eski fotoğraf.
Geçmişte çekilmiş fotoğraf ve bunu söyleyenlerden bir tanesi C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı, belediyelerden sorumlu, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı bu fotoğraf eski fotoğraftır deyip açıklama yaptı tweetten. Sonrasında da herkes sırayla silmeye başladı. Yani sonuç itibariyle zor dönemlerde milletimizin nasıl yanındaysak, kötü gününde nasıl yanındaysak, iyi gününde her daim yanındayız. Önce kar temizleme çalışmaları bitti Malatya'da. Şimdi de onun keyfinin sürüleceği günlerde beraberiz. Balığı herkes yesin, milletimizle birlikte yesin, açık alanlarda yiyebilirler, başımızla birlikte.